Yarrağım çıktı.
Arkadakine vurdu.
Bence de vuracak o.
Frene bas.
Abla dikkat et aman aman, sen arabadan in istiyorsan valla.
Vurmaz. Aha. Hah, bana iş çıktı.
Abla sen arabadan in abla.
Korkma abla, bir şey olmaz ya.
Gitsin gitsin, kaymasın ya.
Şuradan geçer.
Ya döndürür arabayı da.
Gaza bassa bir anda.
Eren yere kömür.
Kaymayın. Sakın kaymayın.
Kafa sallıyor sanki onu dedi.
Çorap giyeceğim.
Bir anda öne doğru verse, gaz verse.
Eren bu kömürü buradan alın Eren. Kömürü al, yola mola dökerler onu.
Harbi ha, onu alsana.
Dur alacağım.
Şu tarafa bırak.
Ne oraya atacağım ben. <laughs> Çok zekiyiz ha.
Kay dayı kay ya.
Vallahi bravo.
Geri geri denese var ya kesin çıkar bu araba.
Benim aracı da kurtarır. Benim aracı da kurtarır.
Yavşak.
Kaldık böyle ya.
Arabanın önü kar tuttu durdu. Keşke araba gelse. Buna koysam.
Tamam. Teşekkür ederim.
Aha. Araba geliyor.
Ne benim arkadaşım babası öyle.
Kaçacak mı?
Aa, yok çıkmaz. Aa abiler var.
Kaydı.
Ya onun hızını kestiler bir de bayan.
O da kayıyor bak.
Çıkamaz o, çıkamaz.
Ekin Ekin alttakine bak.
Abi sen çok güzel döndürdün vallahi ya.
Alttakine bak, alttakine bak, alttakine.
Sen usta şoförsün vallahi.
Alttakine bak. Ekin audi'ye bak. Lan Audi.
Of oraya değdi. Bu abi çok güzel kurtardı ya.
Arabayı çevirsek aşağı doğru gidebilir misin?
Bak dedim bak. Bak dedim sürücü kursuna çalışıyor diye.
E bir zahmet ya.
Ben dedim çünkü.
Ama biz dedim belliydi kullanışından.
O kömür mü?
Evet.
Getir.
Vay elleyemem ben, sen elle.
O Beko Reis sendeyiz. Bak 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 bak.
Kimindir bu?
Kömür bilmiyorum valla.
O başkası olmasın?
Abi bence başkasındır, oraya koymazlar yoksa.
Bence de.
Çünkü kar daha yokken koymuşlar.
Abi sen arabayı çevirince seni abi arabasına çek. Söyleyemedim ben.
Dökme ya. Ferhat abidir bu. La Baran çıkın çıkın.
Sikeceğim bunu ya.
Haydi. Aha.
Eko.
Amına koyacağım şimdi.
Piç oğlum piç. Burnunu
Şimdi onlar gideceğim, ben kömürü köşeye atacağım.
Ben de.
<laughs> Oraya don yapacağım ama. <laughs> İnat değil mi?
Aha. Oo.
Ha gelin arka arkaya gelin siz sikilsin. Ha kayacak, ona vuracak arkadaki. Bu arkadaki niye duruyor?